Herkese selamlar arkadaşlar. Şu an Lukiah kanalındasınız. Girişi değiştirdim evet bu arada. <laughs> Biliyorsunuz videolarımız uzun sürüyordu. Bir saat falan süren videolarımız var. Şimdi bu videoyu bilerek kısa tutacağım ki uzamasın ki ve siz izlerken sıkılmayın diye. 20 dakikalık bir video yapmayı düşünüyorum açıkçası. O yüzden zaman da tutacağım. Şimdi başlayalım. Oyun başlaması da bir süre sürdü. Yaklaşık aşağı yukarı 15 saniye <laughs> falan sürdü. Evet, devam ete bastığımda başlayalım.
はっ、骨のある敵だ。
Hayır.
はっ、骨
Bir saniye ya. Niye böyle oldu oyun?
の。
Bundan yükleyelim. Neredeyim ben? Bu burada. Bunu kullanabiliyor muyum? Ha, şöyle gidelim.
すまぬ。
Buradan böyle gidelim.
差 し足。
Orada ben niye ona yakalandım hatırlamıyorum bu arada. Son <laughs> videonun üzerinden epey geçti. Bunu buraya geçir.
足が冷たい。今、行くわ。
うん、足跡。
刀を最後はあっけなかったな。
Bu arada bence buradan aşağı inelim.
抜き足。
Şöyle gidelim.
向かっている。
Ve şuradan bunu keselim.
新一撃。名誉とともに死 ねたのだ。
Hıyar bir gebersin. Şu sivili öldürsek mi? Görev var mı şu an? Şu madalyalara bakalım. Görev zor. 15 dakika. Bir düşman sana ayak üzerine 50 metre. Samurayları öldür. Yerleşkin içinden kimseyi öldürme. Benim bu arabanın içine girmem lazım. Çünkü bu araba muhtemelen bu sarayın içine giriyor. Ben bu sarayın içine girmem lazım. Şunu bir izleyelim öncelikle. Ne yapıyor, ne ediyor. Bu burada bir dursun. Giderken buna bir bakarız. Şu samuray abimizi şuradan alıp buraya koyalım. Şu da neymiş? Şuna da bir bakalım. Ne yazıyor? Samuray tehlikelidir falan filan. Ha, samuray şey.
忍 耐だ。
Yok oğlum, bir yere gitme şurada.
隠れていよう。
Evet, yola çıktı. Şimdi buna bir bakalım. Bu sırada ben bu oyunu bir kaydetmek istiyorum.
そうだな。
Yok, acaba sadece ninja mı binebiliyor yoksa Mugen de binebilir mi buna? Ninja abimiz de binebilirse güzel olur.
嫌な雪だ。
Buradan girip şu güney kapısını açmamızı istiyor. Önce burayı açsak. Açsak. Bu işi nasıl yapsak? Buradan bir alt yapalım. Buraya kadar geliyor. Sarayın içine girmiyor bu araba. Şuraya mı gidecek acaba? Buradan böyle, buradan böyle geçeriz. Buradan saraya gireriz bu arada. Şunun arkasının... Bir saniye, arabayı kontrol mü ediyor? Yok ha, tamam, arabayı kontrol etmiyor. Dur bir. Burada çok bekledin.
通ってくれ。
Ha. Tamam, onlar bu tarafa döndüğü an. Şurada biri var. Onlar bu tarafa döndüğü an buradan ha. Dur bir saniye. Buradan da çıkabiliriz bu arada. Tamam. Tamam. Tamam ya, hallettik kardeş. Şu bizim elemana gel bakayım. Şuradan şuraya atlayalım.
ゆっくりと。足跡。裏切り者ね。静かにして。
Benim bu hıyarşı patlatmam lazım.
殺しちゃダメよ。
誰かいるのか。
動き続けて体 を温めないと。
Ay anasını satayım ya.
嫌な雪だ。
あそこだ。俺見たんだ。
誰かいるのか。風か。
誰かいるのか。
紛らわしい風だ。
猫の手。
を探すんだ。
うん。すごく鋭いわ。
いいか。
うん、や
出てこいよ。
めて、お願い。
茂みに隠れているのか。
あ、
なんで隠れてんだ。
Vay baban çarkı ya. Ne elemanmış arkadaş.
ゆっくりと。
Ben bunu nasıl halledeceğimi biliyorum. Ben buradan geçmenin yolunu biliyorum kardeş.
静かにね。
Vay baban çarkı.
うわ、滑 るわ。
Yok buradan olmaz.
今、行くわ。
Dur. Şimdi bu adam dönecek. Bu gelecek. O sırada ben Mugen'i kontrol etmek istiyorum.
雪の中を前進。
Güzel, hızlıca geldik.
メロディー、行くわよ。
Şu arabanın yanı dolu ya.
ワナさん、起きてね。
Burada buradan buraya gidip gidemezmişizdir.
ああ、拙者もったいないな。上様のために。我らの足跡は気づかれるであろう。足跡をどうに かするべきだ。
Burada bir F5 atalım. Şimdi şuradan şu dingili benim kesmem lazım. Kesmem. Benim buraya acil çıkmam lazım. Nasıl çıkacağımı da bilmiyorum. Öbür elemanım orada sıkıştı ama.
鳥の声。
Hayır hayır.
早く動くのよ。
ああ、おとりは設置した。これには誰 も抵抗できまい。
Bak işte. Sake'yi çaldırdık ya. Hay senin gibi adamın ben anasını, tövbe. Sinirlendim <laughs> şimdi birader.
物音を立てずに動こう。
馬車、馬車。
馬車が酒を北の市場へと運ぶ。
私たちの向かう場所へ行きたがってるわ。中に入ってみる？
うん、いいかもしれぬな。
誰か隠れているの。
影様に使える者どもと考えるか。
影様って誰？
Tamam.
影なの？
それが名前だ。人々を戦慄 させ、上 様への 誠意を破壊せん とするものだ。
Bunu da öldürmenin bir yolunu buldum bu arada da şunun bu arkasına döndüğü anda kellesi benim olacak.
用心してくれ。すぐに戦うことになるやもしれぬ。
はい、お侍。
Şakayı gördünüz mü şu an?
寒さでは我々を止められない。
Hani böyle bir şeyin imkanı imkansız değil tabii ama.
抜き足。足が冷たい。うわ、滑るわ。
なんだ？
今。
誰のだろう。どこだ？
嫌なサプライズでしょ？ゆっくりと。
音を立ててるのは誰だ？風か。誰かいるのか。あっちからやってきた。
止まらない方がいいだろう。用心し影様に使える者どもと考えるか。
地面が滑りやすくなって。
影様って誰？影なの？
Ulan harbi salak ha.
それが名前だ。人々を戦慄させ、上様への誠意を破壊せんとするものだ。
Şuna bastığımda bu ölecek ya.
用 心してくれ。すぐに戦うことになるやもしれぬ。
Sıkıntı moruk.
はい。お侍さん、馬車、馬車。
敵を見たのかよ。
馬車が
他の者に知らせろ。
Olayı şakayı gördün mü?
ネズ ミの葉。
Hayat zor arkadaşlar. Bir F8 daha atalım.
差し足。早く動くのよ。
失敗はせぬ。いい酒だ。
Tamam, buradan ilerlemeyi deneyeceğim çünkü öbür türlü olmuyor. Şimdi şu adam bir gitsin buradan. Bunu atacağım. Öbür adam da o sırada öbür tarafa gidecek.
お とりは設 置 した。
Hadi gel bakayım. Hızlı gel.
これには誰も抵抗できまい。刀を使うとしよう。不可能。
Artık o kadar delirdim ki her dakika başı, saniye başı şey atacağım.
慎重に進もう。
Tamam, çok buraya. Şurada bir sivil var. Sivili de öldüreceğim bu arada. Sivilleri de keseceğim. Delirttiler beni.
狐が狩り中よ。早く。ネズミの葉。馬車。
馬車が酒を北の市場へと運ぶ。
私たちの向かう場所へ行きたがってるわ。中に入ってみる？
うん、いいかもしれぬな。もったいないな。
小刀さん。なんで？
Geberin sizi aşağılıklar.
一杯どうだ、友よ。これには誰も抵抗できまい。
Bak işte olmadı bu hacı. Sizin zamanlamanız bana çok ters ya.
ああ、奴が瓶を持ってったな。
静かにね。
我らの足跡は気づかれるであろう。隠れていよ
鳥の声。嫌なサプライズでしょ？ゆっくりと。簡単ね。メロディー。行くわよ。
今の聞こえたぞ。
できるわよ。
う。上様のために影様に使える者どもと考えるか。
影様って誰？影なの？
Bu arada burada da bir F5 atarım ben beyler.
そ れが名前だ。
Bayanlar. Ben burada da bir F5'i çakarım.
人 々を戦慄させ、上様への誠意を破壊せんと するものだ。
Şimdi şurayı ben temizleyeceğim. İzleyin nasıl temizlik yapılır.
用心してくれ。
İzleyin ve görün.
すぐに戦うことになるやもしれぬ。
Bak şimdi.
はい、お侍さん。
風切り。そ立ち風。
任務のためだ。
Babanın çarkı işte. Gördün mü gününüzü?
足跡をどうに か す るべ きだ。
Beyler işte bu oyun böyle oynanır. Bir saatte geçilir ama <laughs> yani 10 günde geçilir bu oyun belki ama sen de bir geber ya. Bıktım senden.
妙な音だ。
上様のための刃。止まらない方がいいだろう。
Tuhaf sesmiş.
寒さでは。
Dur sen şunun içine gir. Salak. Sen buraya gir. Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Burada zaten kimsecikler kalmadı.
うわ、素敵なメロ。ワナさん、起きてね。雲の鳥の声。
Biliyorsunuz ki şapkalılar
なんでもないな。
足が冷たい。
bu hıyarı gönderecek oraya. Ha. Biraz daha mı yakın sanırım?
割れ ないメロディー。行くわよ。
何か聞こえたぞ。紛らわしい風だ。
Şu arabaya bineceğim ya.
動き続けてから鳥の声。差し足。どこに素敵なメロディー。
暗闇に隠れているのか。
分かっている。何でもない。
今行くわ。
Bak babanın çarkını görürsün şimdi.
ここにいるのは分かってるんだ。
鳥の声。右の葉。私にもらってほしいって。足跡。裏切り者ね。
通りそうだ。
早く動くのよ。
一撃。用心しよう。
Böyle geberirsin.
地 面が滑りやすくなっ。
Şimdi beyler asıl savaşı izleyin şimdi. Arkadaşlar beyler demeyeyim.
上様のための刃だ。
Biraz cinsiyetçi oldu. Koş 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 koş.
一撃。
Babasını kes bunun. Olayı izleyin şimdi. Lan saldırsana.
骨のある敵だった。
Arada böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Yani bizimki biraz salaklık yaptı da neyse. Şimdi bizim eleman nerede?
抜き足。
Arabanın arkasına bineceğiz. Oradan da bir yol bulacağız. Bu kapıyı nasıl açıyoruz? Sol tıklıyoruz, açıyoruz galiba da. Bu kule ne işe yarıyormuş? Ahşap kuleleri yok etme. Bunu yok etmeyeceğim.
ユサミナ。そう。
Ha, ilgi çekiyor diye yok etmeyelim diyor. Bakalım. Mesela hangi kapı ki bu? Bu kapı açık. Bu kapı kilitli. Burası açık. Açık mı? Sarı birim veya mavi. Aa, dur üstüne gelince.
Enektarlar koltuğun altında kalık beni ara. Erkan. Ya bu bölüm harbi sıkıntıymış ya bu arada. Çok iğrenç bir bölüm bence. Bizim arabamız geliyor. İkisi de binebiliyorsa ikisini de bindirelim bu arada diyeceğim de. Şimdi şöyle de bir şey var. Güney kapısı şeyin rozetini almak istiyorum ben. Çok ilerleyemedik bu arada bu bölümde biliyorum. Belki 5 dakika daha uzun yaparım. Bazı yerleri geçmekte zorlandım. Şu bölüm benim için tam bir zulümdü bu arada. Canımız da yok zaten de. Buradan geçmek için ben bunu almam yetmiyor işte. Hani bu samuraya benim yaklaşmam da sıkıntı.
こそこそと。まずいわね。できないわ。ごめん。
Bu da binebiliyorsa bu da binsin. Tamam.
忍耐だ。
Hayır oğlum bin. Bekle. Bin ve bekle. Haydi gidelim. Haydi gidelim.
大将。拙者では力が及ばない。
Şimdi benim görmem gereken burası. Şuradan çıktığım anda beni kaç kişi görecek?
この仕事を自然にこなせるのだな。いつも盗みをしていたのか？
一人だっ たの。
Da çıkar çıkmaz ben bunları öldüremem.
ずっとね。それで誰かが来て、物の見方を教えてくれたの。物が盗んでって言ってるんだよ。ダメかな。
どのようにそうなったかは気にはせぬ。
Hareket halindeyken çıkamıyoruz biliyorsunuz.
大切なのはその才能を どう使うかだ。
İnşallah içine bakmazlar bunun da bizi görmezler arkadaşlar bu arada. Sigara mı içiyorsun lan sen? Nöbette sigara içilmeyecek demedim mi ben sana?
通ってくれ。
Tamam canım geliyorum, izle beni. Bekle. Çok fena geliyorum. Gümbür gümbür hem de. Şuradaki asıl şapkalıyı gördünüz mü? Ha işte. Onu öldüreceğim. Benim canımı sıkıyor. Bu arada bu araba durmadığı için biz çıkamıyor muyuz?
なんで？できないわ。
Olay çıkar.
ごめん。まずいわね。できないわ。ごめん。
Hayır ya.
まずいわね。なんで？できないわ。ごめん。
Arkadaşlar. En iyisi ben bu bölümü burada bitireyim. Çünkü bu arabanın gidiş gelişi uzun sürüyor biliyorsunuz.
なんで？
Hatta belki durun bir saniye. F8 yapayım. Tamam, şimdi F8'de bir daha oraya gidip onları hızlıca kesmem gerekiyor. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Onları kestiğim anda şuradaki beni görecek. Bakın burayı görüyor.
Ya benim çok kısıtlı bir sürem var.
まずいわね。できないわ。ごめん。
Biz en iyisi burada bir ara oyunu kaydedelim. Oyunu bugünlük burada bitirelim diyeceğim ama hani size de çok zevk vermedi açıkçası. Yani salak sürekli şurada ölüp oyunu bitirdi diyeceksiniz. Şuraları biraz temizledim. Bunun cesedi burada kalsın. Zaferimdir. Neyse, konuşurken zaten oraya gitmeye başladı. 5 dakika daha uzatalım oyunu bakalım. Yine 30 dakikaya varacak gibi geliyor bana videomuz ama şurada zaten inemiyorum. Hani hızlıca
この仕事を自然にこなせるのだな。
inip saklanabilir miyiz diye düşünüyorum da.
いつも 盗みをしていたのか？
一人だったの。
Hani Mugen en azından hani bir iki turun dönmesinin önemli değil.
ずっとね。そ れで誰かが来て、
Çünkü Mugen'lik bir işimiz yok şu an.
物の見方を教えてくれたの。
Araba durur durmaz bunu indirsem,
物が盗んでって言ってるんだよ。ダメかも。
direkt bunu kessem olur mu ki diye düşünüyorum.
どのようにそ うなったかは 気にはせぬ。大切なのはその才能をどう使うかであろう。
小型。我ながら蛇みたいに巻いてるメロディー。
なんだ。
行くわよ。
失敗上様のための刃。
F8 arkadaşlar, saklanamamışız çalıya. Olayı anladınız. Hızlıca. Lan hayır hayır, beni almadın.
拙者にはできない。無理だ。失敗はせぬ。寒さでは我々を止められない。隠れていよう。
Beni almadın, beni almadın. F8 attım bir de arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Olayı anladınız. Şurada çok hızlı bir şekilde kaçıp kurtulmam lazım. Ben bunu bir saniye şöyle bir şey yapabilirim.
雪の中を前進。
Enter'a bastığımda oraya yürüyecek bu arada. Ben de o sırada bununla dikkat dağıtacağım ve çalıya saklanacağım. O yüzden açımı şöyle yapacağım. Az önceki gibi salak gibi ölmeyeyim diye.
この仕事を 自然にこなせるのだな。
Şu an buradayız. Az kaldı.
いつも 盗みをし ていたのか？
En azından ki şuraya da temizleyip buraya girecek bir şekilde videoyu bitirmek istiyorum ben.
一 人だったの。ずっとね。それで誰かが来て、
Hani arkadaşlar. Beni anladınız inşallah.
物の見方を教えてくれたの。
Başım da ağrıyor. Çok kötü ağrıyor.
物が盗んでって言ってるんだよ。ダメかも。
どのようにそうなったかは気にはせぬ。
Hızlıca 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 hızlıca.
大 切なのはその才能をどう使うかであろう。
今、小刀。早く動くのよ。素敵なメロディー。
聞こえたぞ。
足が冷たい。静かにしネズミ。
Tamamdır. Buraya böyle yaptığımıza göre bir F5 atıyorum burada arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burası çok emelli. Benim buraya çatıya çıkmam lazım. Dingil arabadan önce benim şöyle araba artık bir git ya. Vallahi bir git. Şöyle şuraya çıkmam lazım.
静かにね。
Buradan şuraya çıkmam lazım.
足跡。
Biliyorsunuz ki benim asıl hedefim şu öndeki hıyar.
裏切り者ね。ゆっく りと。
Bir de o beni görebiliyor bu arada şuradan çıktığımda. O yüzden çok hızlı bir şekilde hareket edeceğim.
簡単ね。
Bak bak.
うん。
Nasıl öldüm gördün mü? Baban da mı ninjaydı be oğlum?
狐が 狩り中よ。
El sallıyor bir de eleman. Şunu al. Şuradan aşağı at. Kim görecek orada? Tamam, buradan F5'e attık. Burası bizim artık safe bölgemiz olduğuna göre ben buradan bir şeyler deneyeceğim. Bundan anahtarı nasıl alacağım? Şimdi asıl merakım da o. Çünkü ben bu kapıyı açmadan Mugen hiçbir şey yapamaz. Şimdi inceleyelim. Şuraya bir inelim bu arada. Sırayla dönüyorlar.
楽しい わね。
Oraya inmeye gerek yok.
う わ、滑るわ。
Şuradan şuraya geçelim.
こうじゃな くて、ジャンプし て登るの。
Tamam güzel. Şurada bir parşömen var. Burada olayı bize parşömen gösterecek herhalde.
見て。
Bir karakterin başının belirsin. Bir karakterin çalınabilir eşya olduğunu. Eşya çalmak için eşyayı cesetlerden de alabilirsin.
大きな輝くつらら。
Ama alamayabilirsin.
侍の頭の上に落ちたがってるみたい。
Şimdi benim önce şu hıyarı bir kesmem lazım.
抜き足。
Bir de bunun karısı mı var? Kendisi bitti, karısı başladı ya.
差し足。そう。静かにね。
凍りそうだ。
こそこそと動き続けて体を温めないと。
困る問題だ。
終わらせるようにいたします。
Buradaki kadın yine yok.
雪だ。
Kusura bakmayın arkadaşlar. Birden hapşurasım geldi. Birden geldin aklıma. Bakın bakın bunun kafasını atlayıp öldürmek istiyorum şu an. Ama bunu burada bırakırsam bunu öldürmem gerekir bu arada gerçekten. Bunu öldürebilirim bu arada ya.
ふっ。小刀
Sivil öldürme demiyor bize. Bunu al bakayım. Aşağı atmaya gerek yok. Şurada bırak onu.
滑るわ。できるわ。はっ。今行くわ。道があったと思うけど、
我ながら上出来。
はどうなっている？
どこだっけ。
手配いたし。
ネズミの歯。
何か聞こえたぞ。
İşte olayı gördünüz. Buradan başlattı. Ya bir de buradan başlıyor.
で き るわよ。
Orada ben niye atmadım bu F5'i ya?
楽しいわね。
Hızlı birader hızlı. Seni çekemeyeceğim vallahi.
こうじゃなくて、ジャンプして登るの。
Buraya git çabuk.
滑るわ。
Atla kafasını.
動き続けて体を温めないと。
Tamam ben de burada
奴 に
簡単
atlarım kafana, sorun değil.
信じられ るのか。
ね。
さらに質問をするのが良いだろう。
なんで？
手配いたします。
ふっ。
Vay babanın çarkı.
小刀さん、起きて。さっと。
Şapkasını düşürmeyeydin iyiydi oğlum.
狐 が狩り中よ。早く動くのよ。こそこそと。
Eleman az daha şapkayı görüp bizden vazgeçiyordu.
今、ネズミの歯。さっと。
Şimdi şurayı gören kaç kişi var şu an? Tekte gördüğünüz gibi burayı 3 kişi birden görüyor. Ben en iyisi daha güvenli olan bir yere gideyim.
道 があったと思うけど、
今行くわ。
Şurayı çok kişi görmüyor.
どこだっけ？抜き足。動き続けて体を温めないと。
Bunu almam lazım. Ne olduğunu merak ediyorum. Ama öncelikle bunu öldüreceğim ki buradan kaçayım, sonra buraya gelebileyim. Dingil zaten burada duruyor.
さし、へい。
Buraya da bir F5 çekmem lazım. Arkanı dön, ben de şuraya gideyim. Şunu baba kim neymiş?
静かにして。足が冷たい。
Neymiş? Bir karakterin başüstü aynı şeymiş birader.
足跡。
Aynısı.
裏切り者ね。
Sıkıntı var, benim ayak izlerim gözükecek. F8 basayım. Bunu öğrendim çünkü gerek yok da.
ゆっ くりと。
機は熟した。
Bunu beklerken Mugen'le bir şeyler yapabilir miyim? Onu anlamam lazım. Mugen'le şu an burada bir şey yapamam galiba ya.
おとりだ。侍は寒さに負けぬ。
狐が狩り中よ。
鍵さんは
あるけど、どれ を開けるの？
Güzel, F5'i bastım.
急いで。お侍さんが心配する前に門を 開けなきゃ。
Şimdi hangi kapıyı açmalıyım? Nasıl soru o demek istiyorum arkadaşlar ama
拙者は騙されんぞ。
buradan yukarı çıkacağım hemen.
足が 冷たい。
Tamam.
簡単ね。
Burada bir tur daha F5 basacağım.
早く動くのよ。
Sen aramaya devam et kardeşim.
あれは何だ。
誰か隠れているのか。
こそ泥でもいるのか。
出てこんか。
見つけてやるからな。
Kendi ayak izin olamaz mı? Hı?
茂みなどで拙者の目は 騙せん。
Süper zeka senin. Ya şimdi bakın. Bu buradan geçebilir muhtemelen de. Tuzak mı kursam acaba ona diye düşünüyorum şu an. Buradan yukarı çıkabilme ihtimalimiz var mı? Bir daha aşağı inersem.
Şimdi
隠れても無駄だ。
burayı göremiyor. Dur bir saniye. Ebesinin nikahına kadar gör kardeşim. Şurayı göremiyor galiba acaba.
逃げたに違いない。
我な がら上出来。
Şuraya bir geleyim. Hala neyi arıyor yani?
逃げられたよう。
見て、大きな輝くつらら。侍の頭の上に落ちたがってるみたい。
Şimdi ben onu öldürürsem burada bir alarm durumu olur ama. Ama çok mantıklı ha bu arada. Neyse arkadaşlar. Bugünlük yine bu kadar bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lukiah kanalındaydınız. Bu arada biliyorsunuz Kick yayınlarımız da var. Kick yayınlarını ben yapmıyorum. Selim arkadaşımız yapıyor. Ben ona katılıyorum. Ben YouTube'dan yayın yapıyordum. Arkadaşlar kimse izlemediği için ama YouTube'dan artık yapmıyoruz. Kick'ten yayın yapıyoruz. Ortak. Ben onun modluğunu yapıyorum. Oraya katılıp bizim eğlencemize ortak olabilirsiniz. Beraber eğlenebiliriz. Tabii ki de. Buradaki şeyler, videolar da günlük bir şekilde halledecek. Teşekkür ederim bu arada izlediğiniz için tekrardan. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Umarım yorum yapar ve takip edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.